Herkese merhaba. Ben sana ruhumdan üfledim, şah damarından yakınım demiş Yaradan Allah. Peki insan gerçekten bu güçlü söylemi, bu gerçekliği hak etmek için neler yapmalı? Çünkü insan rahim yoğunluklarda dünyada beşer, değil mi? Beşer. Beşer şaşar demişler bu anlamda. Ama beşerden gerçek insan yoğunluğuna, seviyesine geçme zamanı. Çünkü kıyam dönemindeyiz. Kıyamet uyanış anlamına geliyor. Kıyam et. Uyan. Neye uyan? Yaradan'ın sana bahşettiği güce uyan. O ruhsal gücü bu dünyada açığa çıkar. Bu dünyada diyorum, başka bir dünya, başka bir yaşam yok sevgili dostlar. Her şey bu dünyada, tüm boyutlar, farklı yaşamlar, paralel evrenler hepsi burada bir. Ve aslında geçmişe ve geleceğe yolculuklar mevcut. Farklı yaşamlardaki, paralel evrenlerdeki hikayelerinizi hatırlayanlarınız var. Biz bunu ruhsal ameliyat seanslarında bakıyoruz bu anlamda. Oradan getirdiğiniz bir takım engeller, blokajlar varsa onları da dönüştürüyoruz tabii ki, şifalandırıyoruz. Bunu da söylemiş olayım. Gerçek insan olmak, içindeki ruhsal gücü açığa çıkarmakla mümkün. Peki gerçek insan derken neyi kastediyoruz? Gerçek insan derken her türlü kaotik ortamda merkezinde kalabilen, kırmayan ve kırılmayan insandan bahsediyoruz. Geçen gün tasavvufla ilgili şöyle bir söz okudum, güzel bir söz. E, tasavvufun e, ilk kuralı, ilk dersi diyelim, e, kırmamaktır, son dersi de kırılmamaktır diyor. Evet, kırmamak ama aynı zamanda kırılmamak. E, ilişkilerde çok yaşıyoruz değil mi? Dağ dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Efendim, e, arkadaşınız bir süre sessiz kalıyor. Hep her gün iletişim kurduğunuz arkadaşınız. E, ses çıkmıyor. Sonra diyor ki ben sana çok kırıldım. İşte sen bana şöyle yaptın, böyle yapmadın ya da beni aramadın falan. Kendi içinde yaşamış birçok şeyi. Kırılmış. Ya da istemeden birilerini kırabiliyoruz. Çünkü öfkemiz oluyor. Hatta bu onunla da ilgili olmuyor. Geçmişten getirdiğimiz karmalar oluyor ve o günah keçisi oluyor, kurban oluyor. Tepkimizin o enerjisinin bir yere akması gerekiyor. O kişi bizim içimizdeki bir yeri tetikliyor ve biz geçmişteki o nötrlenmemiş o karmaları o kişiye yansıtıyoruz. Sonra pişman oluyoruz falan filan. Ama bazen iş işten de geçmiş olabiliyor. Yani gerçek insan olmanın en önemli kuralı kırmamak, Ve aynı zamanda kırılmamak. Ha, kırdıysan bir şekilde özür dilemek. Ama ben e, şunu da önermiyorum. Devamlı birisini kırıyorsun ya da birilerini kırıyorsun, sonra özür diliyorsun. Bunun sonu yok. Bir şekilde bu bir, bir süre sonra bu iş e, zıvanadan çıkıyor. O yüzden kırmamak ve kırılmamak, bu meziyetleri e, edinmemiz çok önemli. Gerçek insan olmak adına. Ve her ne olursa olsun teslimiyette olabilmek. Bu kolay mı? Hayır, tabii ki değil. Bu kadar kaotik bir ortamda e, şu anda çok şükür biz ülkemizde güvendeyiz. Yiyoruz, içiyoruz, karnımız doyuyor, bir şekilde barınma ihtiyacımızı karşılıyoruz ama en dibimizde Gazze var. otuz bini aşmış ölüm sayısı. Bugün yine izledim. Çok acı. Ukrayna daha önce başlayan ama Gazze bambaşka bir acı, trajedi gerçekten bu anlamda. Ee, ve en kaotik ortamda bile Yaradan'a teslim olmak e, çok önemli bu anlamda. İşte gerçek insan olmanın önemli meziyetlerinden biri de bu. Merkezinde olmak ve teslimiyette olmak. Ve bir diğer özellik de gerçekten o İsra Suresi on üçte söylediği gibi biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık diyor. Yücelik her anda ne olursa olsun yolunu inşa ettiğinin de idraki içinde olmak. Ama bu idrak aynı zamanda ruhsal gücünü açığa çıkarmayı gerektiriyor. Yoksa gerçekten güçlü değilsen, gerçekten farkındalıklı değilsen, işte isteyelim olsun çekim yasası, şudur budur, bunlarla bu iş olmuyor. Çok daha derinleşmek ve o gücü, o bütünlüğü hissetmek de oluyor. İşte o zaman her anda yolu inşa etmeye başlıyorsun. Ee, ve buna aslında benim iki bin yılında ilk uyanışımın hızlandığı diyelim, iki bin yılında karşılaştığım kitap serisi vardı. Kryon Melek grubunun e, Lee Carroll denen Amerikalı medyum kanalıyla gelen güçlü bilgileri. Orada Lee, e, Kryon şu mecazı sunuyor insanlığa. Tren mecazı. Eski realitede, eski enerjide diyor, yani dünya beşinci boyuta geçmeden önceki süreçte, ki dünya beşinci boyuta doksan, doksan yedili yıllarda geçti. İnsanlık şu anda geçiş sürecinde. Ondan önceki süreçte bir tren vardı diyor ve önceden döşenmiş tren rayları vardı diyor. O tren bu mecazda, bu örnekte sen oluyorsun. Tren rayları önceden döşenmiş ve sen önceden döşenmiş yolu gördüğün için, bildiğin için güvenle ilerliyorsun. Ama yeni enerjide dünya beşinci boyuta geçtikten sonra Artık tren var, yine o sensin ama ne yok? Tren rayları yok. Aman Allah'ım, tren rayları yok. Önüne bakıyorsun, geleceği öngörmeye çalışıyorsun. Tren rayları yok. Eski enerjide kaldıysan hapı yuttun. Zihinde kaldıysan hapı yuttun. Matrix'teysen ne olacak? Geleceğim ne olacak? İş hayatım ne olacak? İlişkim ne olacak? Parasal durumum ne olacak? Hapı yuttun. Matrix'tesin. Ama gerçekten beşinci boyut ve ötesine o geçişi sağladıysan andasın. Küresel zamandasın. Şimdinin sonsuzluğundasın. Neden o tren rayları yok? Çünkü her anda senin o rayları döşemen için. O rayları her anda sen döşeyeceksin. Yolunu sen inşa edeceksin. Yaşam Oyunu kitabımızda biz her anda yolunu inşa eden insana ne mutlu diye bir cümlemiz var. Evet. Her ne olursa olsun her an yeni bir başlangıçtır. Her anda yaşamını değiştirip dönüştürmek için fırsatın var. Ama bunun için gerçekten anda olman gerekiyor. Geçmişe saplanmışsan, gelecekle boğuşuyorsan anda değilsin. Bu yüzden şimdinin sonsuzluğunu, anın yoğunluğunu hissetmek için hep meditasyon yap, namaz süper, beş vakit harika ama zihnini boşaltma egzersizleri yap. İşte bu videoları bunun için hazırlıyoruz. Bu önemli. Gerçek insan olma yolunda güçlü bir adım at. Çünkü yaşam bize bir hediye. Yaradan'ın sana bahşettiği bu yaşamı kucakla, bedenini kucakla ve ruhsal gücünü idrak et. Sen aciz bir insan değilsin. Sen Allah'ın yarattığı çok güçlü bir varlıksın. Üstad olma yolunda ilerleyensin. Ama bunun için çaba harcaman önemli. Ne diyor dinimizde? İbadetin en hayırlısı az da olsa devamlı olanıdır diyor. Bu yüzden hayatının bir parçası haline gelsin. İbadet, dua, meditasyon, içsel çalışmalar. Bu kadar karmaşanın olduğu yerde sen kendine zaman ayır. Ve dengede olmak, derinleşmek için çaba harca. Evet, bir başka videomuzda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.